Yıldızlar Tanıtım Organizasyon, yılların kazandırdığı sektör tecrübesiyle zaman ve insan gücü gibi iki önemli faktörden tasarruf etmeyi sağlayan Süper Sahne Tır Modülü Turnayı hizmete sunuyor. Akıllı sistemler ve son teknoloji ekipmanlarla donatılan Süper Sahne Tır Modülü Turna ile festivaller, konserler, tanıtımlar, mitingler, tiyatro etkinlikleri, tören konuşmaları ve roadshow gibi global ölçekli etkinliklerinizin vazgeçilmezi olmaya hazır. Her türlü hava koşulunda sadece iki teknik personel ile on beş dakikada kurulan S S T modül sektöre örnek olacak özellikler taşıyor. Kendi bünyesinde sessiz bir jeneratöre sahip S S T modül sahne sistemi üst düzey görsel ve işitsel ihtiyaçlar düşünülerek L E D ekranlar, line array hoparlörler, profesyonel hibrit ışık sistemleri ve en son teknoloji ekipmanlarının bir araya gelmesiyle kusursuz bir dizaynda hazırlandı. Pratik bir sahne sistemi olan S S T modül, ulusal ve uluslararası karayolları taşımacılık standartlarına uygun ölçekte tasarlandı. Kendi içinde bulunan V I P kulis ve teknik bölümü ile eşsiz bir tasarıma sahip olan Süper Sahne Tır Modülü Turna, dünyanın her yerinde etkinliklerinizin vazgeçilmezi olmaya hazır. Gelişen dünyayı ve değişen teknolojiyi yakından takip eden Yıldızlar Tanıtım Organizasyon, Ar-Ge çalışmaları ve profesyonel kadrosuyla yerli ve milli tasarımlarını üretmeyi sürdürecek. Yıldızlar Tanıtım Organizasyon. Detaylar bizim işimiz.